Merhabalar, ben Türk Telekom Bulut Altyapı Sanallaştırma Operasyon Uzmanı Gizem Geyik. Ee, sizlerle Türk Telekom ekibi olarak bugün Teknoloji Sohbet Günleri'nin ilk oturumunu gerçekleştirmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ee, bugünkü oturumumuzda Bulut Servisleri Planlama ve e, Altyapı Operasyonları Grup Müdürümüz sevgili Ali Elmalı bizlerle. Öncelikle Ali Bey, bugün bizlerle olduğunuz için, bu oturuma katılmayı kabul ettiğiniz ve bizimle düşüncelerinizi paylaşmak istediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizi izleyen özellikle yeni mezun ve alanında ilgilenen arkadaşlarımıza hem sizi hem de şirketimizi tanıyabilecek bir fırsat sunmanız gerçekten çok önemli bizler için. Eğer uygun görürseniz ben biraz daha sizi ve burada yaptığınız işi yakından dinlemek isterim. Sonrasında e, arkadaşlarımızın merak ettiği soruları size sırayla yönlendireceğim.
Merhabalar. Gizem, öncelikle teşekkür ederim bana bu fırsatı sağladığınız için. Ayrıca e, bizi izleyenlere de hoş geldiniz demek istiyorum. Merhaba demek istiyorum. Bu ve bundan sonraki yayınlarımızda da e, katılımlarını temenni ediyorum. Burada yaptığımız işi kısaca tanımlamak gerekirse aslında e, iki bin on bir yılından beri bulut servisleri planlama ve altyapı operasyonları e, ekibinde çalışıyorum. Buradaki arkadaşlarımızla birlikte altyapı tarafında sunucu, sanallaştırma, storage backup e, operasyonlarını iç ve dış müşteriye aynı kalitede sağlamak amacıyla çalışmalarımıza devam ederken özellikle son bir yıl içerisinde gerçekleştirdiğimiz bulut tarafındaki e, çalışmalar ile bulut tarafında platform kurulumları, entegrasyonları ve operasyonları aynı zamanda ilgili planlama faaliyetlerini de yürütüyoruz. Bu çalışmaları yaparken ekibimizle beraber keyifli bir yolculuğun içerisinde, içerisindeyiz diyebilirim. Farklı teknolojileri, yeni teknolojileri bünyemize kazandırma, bunlarla ilgili e, deneyim kazanma noktasında birlikte e, arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ee, peki kariyerine yeni başlayan bir e, mezun arkadaşımız için herhangi bir tavsiyeniz olur mu? Veya bu sektörde sizin alanınızda en önemli özellikler sizce hangileridir?
E, Gizem, özellikle e, pandemiden sonra e, çalışma şartları e, hem yöneticiler için hem de çalışanlar için oldukça değişti ve değişmeye de devam ediyor. Hem globalde hem de e, ülkemizde bunu gözlemliyoruz. Pek çok e, yeni sektör önemli hale gelirken halihazırda e, çok önemli olan pek çok sektörde önemini kaybediyor. Bu noktada e, dijital platformlar, e, dijital sektör e, önemini hızlıca arttırıyor. Bunların yönetimi, bunların altyapıları, bunların sağlıklı çalışması da e, daha çok ön plana çıkıyor.
Bizler e, müşteri deneyimini en kaliteli noktada sağlayabilmek için hem içeride hem dışarıdaki müşterilerimize kaliteli müşteri deneyimi sağlayabilmek için ekiplerimizle beraber çalışıyoruz. Burada özellikle yeni başlayan e, arkadaşlar için söyleyebileceğim şeyler, kendi e, uzun yıllar önceki üniversite deneyimlerimde düşünerek öncelikle e, bu değişen dünyada e, okullarında yabancı dil, yabancı dille, yani İngilizce'de yetkinliklerin olması çok önemli. Çünkü bu bizim zamanımızda da çok önemliydi. Lakin değişen e, dünya şartlarında bugün açık kaynak kodunun çok öneme, e, öneme haiz olduğu, open source komünitelerin, açık kaynak topluluklarının çok revaçta olduğu, bilgiye çok kolay ulaşabildiğimiz, e, doğru ve sağlıklı bilgiye çok kolay e, olmasa da bilgiye çok kolay ulaşabildiğimiz dünyada e, İngilizcenin önemi e, daha da artıyor. E, diğer konu özellikle dijital transformasyon, dijital dönüşüm çok revaçta bir konu. Bunun için e, ilgili bulut teknolojileri, bulut altyapıları ön plana çıkarken e, açık kaynak yazılımlar, açık kaynak ürünler de e, hızla gelişiyor. E, bu noktada öğrencilerin, e, öğrenci arkadaşlarımızın, öğrenci kardeşlerimizin e, açık kaynak yazılımları takip etmeleri, toplulukları takip etmeleri, burada e, community ürünleri e, işte mümkün olduğunca deneyimlemeleri e, önemli bir konu. Diğer bir nokta bizim geçen yıl itibariyle gerçekleştirdiğimiz Bulut Bilişim Kampı e, vasıtasıyla gençlerimize ulaştık. Burada uçtan uca sunucu, sanallaştırma, storage backup ve bulut servislerindeki yetkinliklerimizi bizzat sahadaki, yani işin mutfağındaki arkadaşların katılımlarıyla e, bir workshop niteliğinde, bir eğitim kampı niteliğinde arkadaşlarımıza sunmayı hedefledik. E, bu ve benzer e, çalışmalar gördüğümüz kadarıyla sektörde, sektörün büyük oyuncu, büyük oyuncularında da e, artarak, e, ivmelenerek devam ediyor. Bu güzel bir çalışma e, olduğunu düşünüyoruz. Gençlerimize ulaşmak adına onların bilgiye, bilgilenmesi açısından hem de e, firmalarda işleyişin nasıl olduğuna dair bilgi edinmeleri açısından önemli bir fırsat. Bu noktada sosyal medyayı takip etmelerini e, öneriyoruz. E, bu yıl içerisinde de gene bizim Bulut Bilişim Kampımız olacak. Bunu da takip etmelerini öneriyoruz. Ayrıca e, yayın anlamında da e, neredeyse sınırsız derecede farklı pek çok konuda e, yayınlar mevcut.
Bizim ekibimizde de arkadaşların önerisiyle e, istişarelerimizde ortaya çıkan e, sahip olduğumuz hem sunucu, storage, sanallaştırma, e, backup tarafındaki yetkinliklerimizi paylaşma, hem de işte bu yeni teknolojiler, e, mikroservis mimarisindeki e, open source açık kaynak yazılımları, database'ler, open source database'lerle ilgili deneyimleri paylaşma, buralardaki bilgilerimizi de e, insanlarla paylaşma adına Medium'da yazılar yazmaya başladılar. E, bugün e, geldiğimiz noktada herhalde yüz otuz plus e, yayını var arkadaşlarım. Ben de pek çok konuda okuyup bilgi ediniyorum, keyifli okuyorum. E, ve bu sayı artarak devam ediyor ve sonrasında arkadaşlar bunları bir e, komite oluşturarak LinkedIn üzerinde Bulut Bilişim Akademi olarak e, duyuru şeklinde e, iletmeye başladılar. Buraya da LinkedIn üzerinden ulaşmanızı, e, katılmanızı tavsiye ederim. E, güncel yazıları, yayınları takip edebilmek adına. E, dokuz yüze yakın bir üyemiz oldu ve bu sayı da artıyor. Bu şekilde bilgiyi paylaşmak, bilgiyi paylaş, bilgiyi paylaşan, e, paylaştıkça aslında e, insanların e, öğrendikleri ve başkalarının da öğrenmesine fırsat bağladığı, fırsat sağladıkları platformları takip etmelerini öneriyorum. Bir de çok çalışmalarını öneriyorum gençlere. Çünkü bugün gelişen teknolojide şartlar ve imkanlar ve müşteri de, e, istekleri çok hızlı değiştiği için sürekli bunları yeni teknolojilerle beslemek, e, müşteriye giden yolda çok daha hızlı işte süreçler kurgulamak, yeni kültürler geliştirmek. Bugün bunun ismi DevOps oldu. Daha önce Agile'dı. E, farklı yeni argümanlar ve bu argümanlara uyum sağlayabilmek, uyum sağlayabilmek hem gençlerin hem de bizim gibi genç kalanların önündeki e, önemli konulardan biri olacak diye düşünüyorum ileride. Bunları söyleyebilirim şu anda. Aklıma gelenler bunlar.
Çok güzel noktalara değindiğinizi düşünüyorum. Ben de kariyer hayatının başında olan biri olarak özellikle sosyal medya platformlarını etkili kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani e, çok araştıran biri olmalıyız. E, araştırdığımız konularla ilgili dediğiniz gibi Medium gibi e, platformlar olabilir. Oralarda e, makaleler yazıp kendimizi nasıl öne çıkarmamız gerektiğini iyice e, düşünmemiz gerekiyor. Bunun için iyice efor harcamamız gerekiyor. Özellikle yeni mezun arkadaşların ve kariyer hayatlarına da mümkün olduğunca güncel teknolojiler, açık kaynak gibi son zamanlarda sıklıkla duyduğumuz e, kavramlar üzerinde e, yoğunlaşmaları kesinlikle daha faydalı olacaktır. Sizin de özetlediğiniz gibi. Peki, e, arkadaşların merak ettiği bir soru daha var. Bulut teknolojilerinin ve dijitalleşmelerin e, faydası sizce nelerdir?
Bulut teknolojilerinin ve dijitalleşmenin faydası, az önce bahsettiğim gibi e, günümüzde e, müşteri deneyimi, e, en iyi müşteri deneyimini sağlayan ürünler ve firmalar ön plana çıkıyor. E, bu, bu, bu anlamda bu konsepte e, bulut çözümleri ve dijitalleşme e, bu argümanları sağlayan e, kavramlar olarak e, ortadadır. Bunlar e, maliyet avantajı, e, kaynakların esnek kullanımı, e, işte müşterilere, talep sahiplerine kullandığın kadar e, ödeyebileceğin e, kapasite anlamında, kaynak anlamında, maliyeti düşürme anlamında e, başarılı çözümler sunduğu için günümüzde e, bulut çözümlerine e, olan talep artmaktadır. Bu noktada dijitalleşmede, dijital dönüşümde e, aslında hem bir e, gelişim alanı hem de riskli bir nokta olarak e, kurumların ve firmaların önünde bulunmaktadır. Bizler I T çalışanları olarak aslında bu noktada hem şanslıyız hem de e, e, riskli bir durumdayız. Çünkü var olan e, legacy veyahut da monolitik dünyanın devamlılığı, oradaki işlerin aksama, aksamadan, e, oradaki hizmetin aksamadan ve artarak e, iyi kalitede verilebilmesi, bir yandan da bu artık işte çeşitli kavramlarla tabir ettiğimiz mikroservise dönüş, e, dönüşüm, e, cloud native dediğimiz e, yapılara, e, monolitik yapıların dönüştürülmesi ayrı bir macera, ayrı bir süreç, ayrı bir kültür. Bunlarla beraber işte bu, bu değişim kültürü bize işte DevOps'u getiriyor. E, belli grupların, belli e, siloların çalışması yerine developerlarla operatörlerin çok daha yan yana e, sınırları kaldırarak çok hızlı bir şekilde çalışabildikleri e, ortamlar ve süreçler oluyor. Bu noktada e, bunları başarabilen ekipler artık işte deployment dediğimiz e, süreçleri e, saatler mertebesinden dakikalar mertebesine indirebiliyorlar. Böylelikle siz çok daha hızlı e, ürün rafa koyabiliyorsunuz. E, çok daha hızlı ürün ortaya koyabiliyorsunuz. E, çok daha süreçleri farklı değerlendirebiliyorsunuz. E, bu ve benzeri e, yapılar bize e, tabii ki e, daha şeffaf, daha sürdürülebilir, sadece süreç anlamında değil, her noktada maliyet anlamında e, daha e, düşük maliyette işleri takip edebilmemizi sağlıyor. Buradaki e, avantajlardan bir tanesi, e, risklerden bir tanesi tabii ki değişim kolay bir şey değil Gizem. Her noktada e, konfor alanları, konfor zone dediğimiz alanlardan çıkmak, değişimi kovalamak e, O değişimi adapte olmak, an, önce anlamak, sonra uyarlamak oldukça e, efor, sabır, çaba gerektiren noktalar. Dolayısıyla tabii teknolojide de e, bu önemli bir konu. Bunların gerçekleştirildiği noktada bugün e, bulut dönüşümün, dijital transformasyonun ana noktası otomasyon. Hani e, mükerrer işlerin, e, var olan infrastructure as code dediğimiz, var olan e, günümüzde e, monolitik yapıda takip ettiğimiz işlerin mümkün olduğunca koda, yazılıma yaklaştırılması, hem e, çok fazla işin e, standart bir hale getirilmesi ve pek çok ayrı ayrı yapılan işlerin otomasyonla tek bir çatı altında daha kolaylıkla yönetilebilmesi gibi aslında bugün bunu başarmış firmaların standartlaştırdığı belli başlı e, ana konseptler ve bu dijital dönüşümde de işte e, legacy uygulamaların e, monolitik yapıdan mikroservis yapısına dönüştürülmesi bugün kurumların önünde önemli bir konu. E, var olan süreçlerin artık DevOps'la işletilmesi önemli bir konu. Ve bu, bu noktada tabii yeni yeni mühendislikler, yeni yeni branşlarla konuşuyoruz. Ben sadece kendi alanım için bunları söylüyorum ama dışarıda da, benim alanımın dışında da işte e, büyüyen datanın yönetilmesi, data mining, e, yapay zekanın kullanılması, biz de kendi işlerimizde işte anomaly detection'dan tutun da kapasite forecasting'e kadar, kapasitenin hesaplanmasına kadar pek çok noktada bunları e, kullanıyoruz. Yeni pek çok düşüncenin, yeni e, machine learning'in e, bu e, dijital dönüşümde, dijitalleşmede kullanılması e, her şeyin e, otomatiz, otomatize edilmek noktasında e, çabalanması e, ana konulardan bir tanesi. Bunu hızlıca tamamlayan, e, bu noktaya hızlıca geçen firmalar e, tabii ki hem e, çalışan anlamında hem de karlılık anlamında daha farklı bir noktada oluyorlar. Günümüzde de e, işte izlediğimiz, biz de artık Türkiye'de görüyoruz, startup firmalar, unicornlar ortaya çıkıyor. Bunlar hep yazılım tabanlı şeyler, e, yaklaşımlar. E, dijitalleşmenin bize sağlayacağı şey pek çok yeni ürünü, yeni servis hayatımızda göreceğiz ve bunları çok hızlı bir şekilde bize sağlıyor olacak diye düşünüyorum. Hayatımız, hayatımızı kolaylaştırma anlamında e, ve yeni iş alanları, bazı iş, bazı iş alanları aynı ürün ve servislerde olduğu gibi artık devre dışı kalırken pek çok yeni iş alanı, otomasyon mühendisliği gibi, işte S R E, Site Reliability Engineering gibi, yani DevOps'un artık sahada yansıması dediğimiz yeni meslek, yeni bakış açılarında ortaya getirecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Ali Bey. Ee, peki bir sonraki soruya geçiyorum. Ee, geçtiğimiz zamanlarda düzenlediğiniz Bulut Bilişim Kampı'nın sizce katkıları neler oldu? Ee, akabinde şunu da sorabilirim. Ee, katılımcılara siz ne gibi faydalar sundunuz?
E, bundan bir yıl önce biz arkadaşlarla kendi aramızda aslında her şey bir e, istişareyle neler yapabiliriz? E, hani kendimizin de takip ettiği platformlarda çeşitli e, güzel aktiviteleri takip ediyorduk ama hani biz farklı neler yapabiliriz? Çünkü e, Türk Telekom bir teknoloji firması ve e, bir cloud provider aynı zamanda. Burada pek çok çalışmalarımız var, e, pek çok ürün ve servislerimiz var. Bunları anlatmak için buradaki yetkinliklerimizi de yani ülkemizin gençlerine de tanıtmak için nasıl bir fırsat oluşturabiliriz diye ekipteki arkadaşlarla beraber e, öneriler geldi. Gene onların önerilerini bir istişarede değerlendirdiğimizde şöyle bir şey önerdiler. E, dediler ki e, bizim aslında e, çok e, işin mutfağında arkadaşlarımız var. Onlardan e, bir ekip oluşturalım ve hani kendi yaptığımız çalışmaları anlatalım. E, fikir e, çok güzeldi. Biz bir ekip oluşturduk. Sunucu tarafında, e, storage tarafında, backup tarafında, sanallaştırma tarafında ve platform tarafında e, bu işleri planlayan, kuran arkadaşlardan, gönüllü arkadaşlardan ekipler oluşturduk. E, bu, ek, bu ekiplerden de belli arkadaşlarla da e, bir konsept hazırladık. Bu konsepte e, işte bütün Türkiye'deki mezun olan ve e, mezuniyet durumunda olan arkadaşlarımız için böyle bir e, bu bilişim kampı düzenleyeceğimizi ilettik. Çok büyük teveccüh gösterdi arkadaşlar. dört bin beş yüz civarında katılımcımız oldu. E, elli kişi kadar e, elememiz sonunda ve elli kişi kadar bir arkadaş grubumuz oldu. Onlarla bir hafta boyunca e, kampımızda, e, altyapıda e, direktörlüğümüz olarak e, sadece bizim e, grup müdürlüğümüz çatısında değil, direktörlüğümüzde data center, network tarafındaki e, benzer fonksiyonlardaki arkadaşlarımızın da katılımlarıyla aslında biraz I T'yi anlattık. E, en alt e, sunucudan, kabinetten başlayıp I A S'ta yaptığımız çalışmaları, PaaS'ta yaptığımız çalışmaları anlattık. Aslında e, ilk başta dediğim gibi böyle bir e, yaptığımız işleri yapan arkadaşlara e, anlattırıp bir bilgi aktarımı sağlamaktı. Fakat ilerleyen süreçte daha anlamlı hale geldi e, Bulut e, Bilişim Kampı. E, sektörde, bu sektörde öncü firmaların e, teknik e, arkadaşlarını da dahil ederek e, onlardan da sunumlar aldık. E, bu şekilde daha zenginleştirdik içeriği diyebilirim. Aynı zamanda yöneticilerimiz de, direktörlerimiz de katılım sağladı ve açık oturumla da e, destekledik. Böylelikle e, güzel bir hafta geçirdik. Bizler çok keyif aldık arkadaşlardan. E, Arkadaşlarımız hep birlikte e, katılım sağlayan arkadaşlardan ayrılırken bile böyle duygusal olarak bir şey yaptılar. Ben kendim gözlemledim. E, ayrıca e, şunu da söyleyebilirim. Hani burada ilk kez PaaS platformunda e, use case'ler gerçekleştirdik. Workshop'lar yaptı arkadaşlar. Yani hands-on bir şey oldu, çalışma oldu. E, orada e, e, bootcamp süresince, yani çalışma süresince e, bir playground ortam kurduk ve çalışan, e, o burada e, katılan katılımcı arkadaşlara e, açtık bunu. Orada kendileri de e, testlerini, çalışmalarını test etme fırsatı buldular. E, ayrıca e, bu katılım sağlayan arkadaşları, arkadaşlarla da bir kısmıyla da e, şu anda birlikte çalışma fırsatı e, yakaladık. E, ben e, şunu kendi adıma söyleyebilirim. Bulut Bilişim Kampı'nda hem oradaki arkadaşların hepsiyle tek tek görüşme e, ve değerlendirme fırsatı da buldum. E, onların e, pek çoğunda özellikle yazılım alanında açık kaynak ürünler, açık kaynak database'ler konusunda yetkinliklerini çok takdir ettim diyebilirim. E, bizler de çok şeyler öğrendik onlardan. Bizler de bir şeyler katkı sağlamaya çalıştık. Güzel ve e, verimli bir e, çalışma oldu diyebilirim. Sonrasında da benzer pek çok e, çalışma büyük firmalar tarafından da e, başlatıldığını görüyoruz. Bunlar hem bize mutluluk veriyor hem de gençlerimiz adına. Ben bunları olumlu karşılıyorum. Böyle inisiyatifler ne kadar çoğalırsa sadece ülkemizin gençlerinin e, teknik anlamda bilgilendirilmesi değil, aynı zamanda büyük kuruluşların kurum kültürlerinde anlamaları, oradaki işin mutfağındaki bir e, platform tarafında çalışan bir admin ya da işte storage tarafında çalışan bir admin ne yaparmış, ne edermiş, onlarla ilgili bilgiler alabilmeleri, kurum kültürlerini öğrenebilmeleri açısından da bence güzel ve verimli bir şey, yaklaşım oldu diye düşünüyorum. E, bu şekilde.
Ben de e, Bulut Kampı'nda bir moderatör hem de eğitmen olarak gerçekten e, yeni mezun arkadaşlara iş hayatına atılmadan önce güzel bir basamak sağladığımızı düşünüyorum. Özellikle e,
Evet, sen de bu bu ekipte e, bu işe gerçekten çok emek sağ, sağlayan arkadaşlardan birisin. E, bu konuda teşekkür ederim. Senin de burada görüşlerin önemli. Sen de Bulut Bilişim Kampı'nda e, neler gördün? E, bunları da sen de paylaşırsan bence güzel olur diye düşünüyorum güzel.
ya açıkçası ben e, arkadaşlarla hep birlikte yakından çalışıyor olmaktan çok mutluluk duydum. Burada e, özellikle müdürlerimizle birlikte e, title gözetmeksizin birlikte çalışıyor olabilmek, e, iş, iş dışında arkadaş olarak çalışıyor olabilmek çok güzel bir deneyimdi. E, öğrencilerin de hem kendini iş hayatına hem de kurumsal bir e, iş yerinde daha sıcak hissetmeleri güzel bir şeydi. E, faydalı olduğunu da düşünüyorum. Çünkü e, birden fazla alanda birden fazla içerik hakkında eğitim verildi ve e, yeni mezun olunca insanların en büyük problemi ben hangi alana yönelmeliyim, hangi alanda çalışmalıyım e, sorusuydu. E, açıkçası bu, bu tarz bir kampla e, biz bu soruna da bir çözüm sunmuş olduk diye düşünüyorum. E, yeni mezun arkadaşlar hangi alanda yönelmesi gerektiğini e, daha kolay karar vermiş oldu. Umarım herkes böyle düşünüyordur. Herkes için faydalı bir şey yapmışızdır. Tekrardan teşekkür ederim. E, peki son bir sorum daha var. E, bu bilişim kampından sonra planladığınız yeni bir şey var mı?
Buyurun.
Varsa bunu duymak isteriz.
Ee, aslında Gizem, birkaç şey var ee, ama birkaç şeyden <laughs> bazıları sürpriz olsun.
<laughs>
Ee, Bulut Bilişim Kampı'nın yenisini gene yapacağız. Takip eden, e, dinleyen arkadaşlarını da takip etmelerini ve ilgili arkadaşlarına da iletmelerini e, rica ediyorum burada. E, bu yıl içerisinde Bulut Bilişim Kampı'na yeni fonksiyonlar, yeni özellikler ekleyerek, biraz geliştirerek yapmayı planlıyoruz. Umarım e, geçen seneki gibi güzel, daha verimli, e, daha bol katılımlı bir çalışma olur. E, bunun dışında biz Bulut Bilişim Kampı'nı yaptıktan sonra e, işte e, Medium'da ve LinkedIn'de de Bulut Bilişim e, olarak paylaşımlar yapıyoruz, takip ediyoruz. Arkadaşların da bunu takip etmesini e, bekliyoruz. Burada e, webinarlarla e, teknik anlamda sadece yazı değil, bilgi ve deneyim anlamında e, katkı sağlamaya devam ediyor olacağız. Ayrıca e, gene biraz bahsedeyim sürprizimizden. Üniversitelere e, aynı Bulut Bilişim Kampı'nda yaptığımız gibi yani Bulut Bilişim Akademi e, LinkedIn'deki e, şemsiyede e, ismiyle gidip oradaki gençlere gene aynı akademide olduğu gibi teknoloji yaptığımızı e, bir teknoloji şirketi olarak bulut konusundaki deneyimlerimizi bunları takip eden, yapan arkadaşlarla beraber gene workshoplarla anlatıyor olacağız. Buradaki e, lansmanlarımızı da gene LinkedIn'den paylaşıyor oluruz. Bulut Bilişim Akademi üzerinden güzel çalışmalarımız olacak. Yani burada e, bir yere varmaktan ziyade adım adım yeni ve farklı şeyleri e, özellikle yeni mezun arkadaşlarımızla, genç arkadaşlarımızla beraber e, bu işe meraklı olan arkadaşlarla beraber deneyimleyip hayata geçirmek istiyoruz. E, bizi izlemeye devam etsinler diyorum.
E, açıkçası beni de heyecanlandırıyor ileride yapacaklarımız. Şimdiden herkesin takipte kalmasını öneriyorum ben de. E, Ali Bey, değerli katılımınız için çok teşekkür ederim. Bize vakit ayırdığınız için. Sizinle sohbet etmek gerçekten çok keyifli.
Çok teşekkür ederim.
E, ben teşekkür ederim. Bundan sonraki oturumlarda yeni katılımcılarımızla yeni e, sohbetlerde bulunacağız. Bizi takip etmeye devam edin.
Çok teşekkürler. Kolaylıklar dilerim.
Teşekkürler.